Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayrola Nur Hanım, merak ettim sizi.
Kusura bakma Nezir Bey. Seni çağırdığımı Ballı duymadı inşallah.
Belli etmedim. Kötü bir durum mu vardır?
Yok Nezir. Otursana. Bak. Beni evden çıkarmanı istiyor ben.
Anlamadım.
Yani ben her şeyi biliyorum. Ballı benim yüzümden zor durumda. O CD Antep'e gitmeyecek. Ballı dayanamaz. Utancından ölür. Beni de bırakamaz. En iyisi yani yardım et. Kendim gideyim. Doğrusu böyle. Sen de biliyor. Seyit beni alacak. Başka çare yok. Bir şey söyle. Neden bakıyorsun?
Ya Seyit seni yani yanına bırakmaz.
Ballı'ya bir şey olmasın bana yeter.
Kahraman kadınmışsın.
Kahraman değilim.
Doğruya doğru. Hakkında yanlış düşünmüşüm.
Bırak şimdi bunları. Çıkaracak mısın sen beni evden?
Kokainin bağımlılık yapmadığını söylerler ama doğru değildir. Ayrıca Bayan Word kokain yanında hap da kullanıyor.
Peki tedavi ne kadar sürecek?
Bayan Word'ün beyninde ve ciğerlerindeki hasarı saymazsak...
Zaman alacak gibi görünüyor.
Is Mom going to wake up?
She needs some time, princess. Annesini uyanık görüp konuşamayınca tatmin olamadı.
Onu ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdilik benim yanımda. Annesi iyileşince ne olacak bir fikrim yok.
Zor bir durum. Tedavi kesinlik taşımaz, bağımlılık nüksedebilir.
Yani annesine geri verilmesi doğru değil diyorsunuz. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Come on.
Oğlum üstünü kapat, üşüyeceksin.
Tamam anne.
Nerede kaldı ayol bunlar?
Ha? Nerede kaldınız ayol? Ağaç olduk burada.
Annem ev tebriğine gelecek dediydim ya Elçin teyze.
Ay, <laughs> ay bu kadar hızlı beklemiyordum doğrusu. Kusura bakmayın. Hoş geldiniz.
Annem Mehtap, Elçin Hanım teyze.
Memnun oldum. Nasılsınız?
Osman Ağa'dan mı alışveriş ettin? Tüh tüh. Kazıklandın desene Gülçin Hanım.
Elçin efendim.
Buyur abi.
Üst sokaktakine gideceksin bir daha. Neler tıkıştırmış o Osman bakayım komşu.
Buyurun efendim. Buyurun. Geçin çocuklar. Kapıya dikkat edin.
Sağ ol.
Ay kapıya kapıya. Ay alayım ikisini. Ver.
Aa, ayol canım koltuğu camın önüne koymuşsunuz. Güneş soldurur iki günde. Zeki gel bakayım evladım. Şunu şu tarafa alıverelim.
Ama iyi de orada. Yani yorulmasaydınız Mehtap Hanımcığım.
Tamam tamam hallederiz şimdi. Zeki şu orta sehpayı bir kenara al sen.
Ay.
Hayır misafir çayını bilmem neyini nereye koyacak değil mi? Hadi bizim hediyeyi de şu sehpanın üstüne.
Ay ne zahmet ettiniz Mehtap Hanımcığım. Çok teşekkür ederim.
Bak bunu halı şampuanıyla sileceksin. Sakın deterjan sürme, tiftiklenir Nermin Hanım.
Elçin efendim.
Neyse sileceğin zaman bana haber ver. Bende halı şampuanının iyisi var.
Bir çay içsek.
İçelim valla. Ne çay var sende? Ay kaçak çay değilse önce bir güzel yıkayacaksın. Sonra süzeceksin, bir daha yıkayacaksın. Ay. Gel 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 bak göstereyim Nurçin Hanım. Gel gel.
Elçin, Elçin.
Anne Elçin, Elçin.
Buyur abi.
Otur. Farz et ki doktorunum. Konuşmak ister misin?
Abi zaten bütün gün yeterince dert dinliyorsun.
Bırak şimdi. Nedir bu dalgınlık? Ne oldu Selim? Demek ne doktor olarak ne abi olarak sana yardımcı olamayacağımı düşünüyorsun.
Yok abi estağfurullah. Kızarsın diye korkuyorum.
Öyleyse yaptığını kızılacak bir şey olarak görüyorsun.
Of.
Bilmiyorum abi. Kafam karma karışık.
Söyle karışıklığı birlikte ayıklayalım oğlum.
Abi. Ben aşık oldum.
Bekliyordum. Meryem'e değil mi?
Hı hı. Kızdın mı?
Hayır. Ona söyledim mi?
Yani. O zamandan beri aramıyor. Seni aradı mı hiç?
Duygularının Meryem'de karşılığı var mı?
Bilmiyorum. Abi. Gerçeği öğrenirse. Yani Ali'nin kalbini taşıdığımı. Ne olur?
Bak onu ben de bilmiyorum Selim.
Ozo!
Debi gel kurban oldum gel. <gasps> İnin inin.
Ayol bakar mısın? Pek de cimcimeymiş bu. Anlattığınız kadar varmış.
Hı.
Merhaba.
Hi Yasin.
Ay canım.
Adını ezberlemek için çok uğraştı ama bu kadar oldu işte.
Vallahi Elsin de fena değil. <laughs> Hadi bakalım girelim içeri.
Gel bakalım.
Gel çocuğum.
Nasılsın?
Sağ ol oğlum, sen nasılsın?
Ha? Al bakalım.
Demek Nedim döşedi evi ha? Güle güle otur.
Kadim, oturalım. Burası Ezo'nun da evi.
Hayırlı olsun. Boya da güzel olmuş, eline sağlık. Ben eli boş geldim ama önce bir eksikleri göreyim istedim.
Hiçbir eksiğimiz yok çok şükür. Zahmet etmeyin.
Pek yakışmış değil mi? Aferin Kadim. İsteyince ne güzel seçiyorsun.
De bir kız acıkmıştır. Sofraya buyurun isterseniz Kadim Bey.
Hı hı.
Aa, durun ayol, Nedim gelmeyecek mi?
Yemek yemek.
Yemeğe davetli olduğumuzu biliyor ama.
Sen Nedim'le konuşmadın mı?
Konuşacaktım da şey oldu. Şey pek şey edemedi. <gasps> Şey.
Ver ben bir arayayım şunu. Alo? Nedim? Oğlum neredesin sen?
Yardıma ihtiyacın var mı?
Estağfurullah, siz oturun, misafirsiniz.
Hı. Elçin annemin evinde kendimi misafir gibi hissetmezdim. Senin evinde hissetmem gerekiyor galiba.
Yok öyle şey olur mu?
O zaman sosu bana bırak. Tek elle zorlanıyorsun zaten. Hem benden de iyi yapamazsın.
Ezo otelde ne oldu?
Ne? Bir şey olmadı.
Yüzüme bak. Hani sen hiçbir şeyin arkasına saklanmadan insanların ta gözünün içine bakardın. Yine öyle yap. Ezo yüzüme bak. Ne oldu?
Kadim Bey. Siz çok iyi bir insansınız.
Teşekkürler.
Allah sizi korusun, başka da diyeceğim bir şey yok.
Ben de şunu alayım.
<laughs> Aman da pek şekermiş bu ayol.
This is Kerim.
<laughs> Ay bu çok maymun ayol. Kedim kedim diyor. Ben de kedisinden bahsediyor zannediyorum. Meğer Kadim'den bahsediyormuş.
Ozo is going to feed me.
Ne diye gene?
Yemek yedirmeni istiyor işte. Sana demiştim alıştırma diye. Young ladies eat their service.
Oh, Kerim, please.
Kedim please.
Ya tamam, 40 yılda bir çocukluğunu yaşasın işte. Zaten şurada sayılı zaman.
İyi de sen olmadığın zaman yemek yemiyor ama.
Bak görün mü, senin yüzünden bağa kızdı. Haydi bir öp de razı edelim.
What?
Öp öp.
Yavaş, yavaş, yavaş. <laughs>
Hı?
Gel bakalım. Hadi. Kadim. Bakıyorum sen aşık olmuşsun.
Bu aşık olunmayacak gibi değil ki. Görüyorsun işte.
Kız çocuk öyledir. Vallahi yakışıyor da.
Eyvah, başlayacaksın yine galiba.